Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Instagram e, Instagram beğeni hilesini göstereceğim. İlk önce sosyal medya asistanına giriyoruz. Buradan puan arttırın diyoruz. Benim puanım var. Ne demiş burada? Önemli not demiş. Puanınız bittiğinde sayfanız gösterilmez demiş. Burada e, puan arttırıyorsunuz. Nasıl arttıracağınızı da göstereyim. Ben bir YouTube'e video beğenisini yapacağım. Çünkü oradan daha çok kişi bak puan vereyim. Hemen giriyorum. Sesini kısıyorum. Şimdi sayfanın evet hemen açıldı. Like atıyorum ve çıkıyorum. Böyle. Kontrol ediliyor. Evet, gördüğünüz gibi hesabıma eklendi. Şimdi buradan siteleriniz, siteniz sayfalarınızı ekleyin diyor. Buraya tıklıyoruz. Buradan e, Instagram, bakın Instagram var burada. Instagram takipçinin bir altında Instagram fotoğraf beğeni diyor. Ona tıklıyorum. Burada link istiyor. Ben ne istiyorum? Bunu yapmasını istiyorum.
Biz bu
Ben bunun yapmasını istiyorum. Hemen buradan geliyorum. Bunu kopyala diyorum. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Bağlantıyı kopyala deyip böyle gelip neredeydi? Heh. Buradan gelip yapıştır deyip ve gördüğünüz gibi oldu. Buradan en yükseğini seçin. Ekleyin diyoruz ve bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tebrikler, başarıyla eklendim. Artık ne kadar puanınız varsa o kadar takipçi gelecek. Şunu şöyle düşünün. Ne kadar az puan varsa o kadar az takipçi gelir. Ne kadar ne e, ne kadar çok şey varsa, ta, puan varsa o kadar çok e, insan gelir. Ya da şöyle düşünün. Puan yoksa takipçi de yok. Puan varsa takipçi var. Ay, beğeni var. Yani öyle düşünün diyorum. Video çok kısa oldu. Bildi, gördü, gördünüz zaten video çok kısa oldu. Çok da üzerine anlatmak istemedim. Çok da e, sizi yormak istemedim. Hemen videoyu çekip yap, yayınlamak istiyorum. Neyse. Sunucuma, e, sunucumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda linkini vereceğim. E, görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir de e, sağda ve solda e, ya sağda ya da solda güzel iki tane bir video bıraktım. O iki tane videoyu da gidip, gidip izleyebilirsiniz diyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.